Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bugün 6 saat 50 dakikalık bir çalışma yaptım. Güzel, fena değil. Sadece bugün sabah erken uyanmadığım için bu kadarlık bir çalışma. Ben okula gitmiyorum soracak olursanız. 12'yim, mezun değilim. Açı aldım. 10 yıl boyunca düzenli bir şekilde tekvando sporuna her seferinde biliyorsunuz ki YouTube videosu çekerken hep mesaj gelir. Neyse, 10 yıl boyunca her sabah düzenli bir şekilde spora giderek bence hak ettiğimi düşünüyorum. En az 3 yıllık şart gerekiyor açı almak için. Bende de 10 yıllık vardı. Hak ettiğimi düşünüyorum. Tabii ki de bu benim için avantaj. Bunu inkar etmiyorum. Sadece şansa kazanmadım yani, haksız bir şekilde. Neyse çok boş yaptım. Heh, şuradan 16'ya 2 geldi. 18 dakika paragraf. Sonra 0 risk 3 bitti. 4'e geçtim. Burada 9 dakikada 6 doğru 2 yanlış geldi. Bunu da çözecektim ama çözmedim. Yani çözmedim. Şöyle kenara koydum. Hemen şuradan gösteriyorum abi. Çünkü yanımda sadece 3D TYT matematik soru bankası değil. Ney bu? Defter var. Bir arkadaşım yorumlarda bir arkadaşımızın dediği şekilde devam ediyorum. Gerçekten güzel bir taktik. Allah ondan razı olsun. Yapasım geliyor yani buraya yazınca. 30, 34 soru paragraf. Sonrasında kütüphaneye gittim. Kütüphaneye gittiğimde sosyal denemesi çözdüm. 13 dakikada çözdüm. Bayağı kısa bir soru. Çünkü ben eskiden 25 dakikada falan çözüyordum. 12 net. Güzel. 13 dakikada 12 net. Güzel. Üçgenler denemesi 6 doğru 3 boş. Daha iyi. Dün 5 doğru 5 boş muydu? Öyle bir şeydi. Geometri soru çözümü izledim. Şuradan Eyüp Bey'in gelişiyorum listesinden şunu izledim. Sonra 3, 4, 5 geometriden 9 tane AYT sorusu çözdüm. 4'ü boştu. TYT matematik bölme bölünebilmeden 4 video izlemişim. Nerede ya? Heh. Şuradan başlıyor abi. 1, 2, 3, 4, 5 videoymuş lan. 5 video izlemişim. Aa, ama bir videoyu şeydi o yüzden. Bir videoyu önceden izlemiştim o yüzden. TYT matematik bölme bölünebilmeden 55 soru çözdüm. Buradan çözdüm. O şekilde orijinalden de bir 20 sorum kaldı ama çözemedim, yetişmedi yani. O şekilde şuradan da hatta göstereyim, güzel sorular vardı.
Şuradan başladım abi. Odakla. Şöyle. Güzel ilerledim bence. Şöyle bölme bölünebilme buradan bitti. Heh, peltek konuşmayayım artık. Böyle 6 saat 50 dakikalık bir çalışma yaptım arkadaşlar. Gayet güzel. Gayet hoş. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Neredeyse koca 4 ayı geride bıraktık. Yani 120. video falan yaklaşıyoruz. 116. videoyu açacağım. Bu 116. video olacak sanırım. Yani 4 ayı, koskoca 4 ayı geride bıraktık. Her gün düzenli bir şekilde yaptıklarımı sizinle doğru dürüst bir şekilde, yani arkadan çalışmıyorum. Ekstra olarak bir şey yapıp işte denemelerimi, iyi olanları sadece göstermiyorum. Hepsini, kötü olanları da gösteriyorum, iyi geçenleri de gösteriyorum, orta olanları da gösteriyorum. Yani ne var ne yok gösteriyorum abi. Sizin sayenizde, yani sizin desteklerinizle 1000 aboneye ulaştık. Herkesten teşekkür ederim. Yani çok sağ olun, var olun. Moralimi yükselttiniz, gerek geldi öneri verdiniz, tavsiye verdiniz. Çok güzel oldu. O şekilde yani benim hiçbir zaman aboneye kaygım, işte şu kadar abone olmuş, böyle bir şey olmadı. İşte izleneyim, izleneyim, böyle bir şey de olmadı. Sadece benim için sizin yorumlarınız önemli. Yani yorum atmaktan lütfen çekinmeyin. Öneri vermekten, işte nasıl denir, soru sormaktan hiçbir zaman çekinmeyin. Yani yorum atmanıza ben seviniyorum açıkçası. O yüzden yorumlar benim için daha önemli. Mesela bir videom 200 izleniyor. E, o 40'a yakın yorum geliyor. O video bana göre 1000 izlenip 2000 izlenip 30 yorum alan videodan daha kıymetli bana göre. Yani başkalarına göre böyle olmayabilir ama benim için böyle. E, bu yüzden herkese teşekkür ederim. Yani 1000 aboneye ulaştık. Gerçekten 1000 aboneye ulaştık. Harbiden böyle söyleyince bir motive oluyorum yani. Güzel oluyor. İyi hissediyorum. Hani şöyle kanallar şey yapıyor ya. 1000 aboneye ulaştığımızın şerefine 1000 kere Orhan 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 <laughs> diyeceğim gibisinden böyle başlıyorlar. <laughs> Ben öyle bir şey yapmayacağım. Sadece 1000 aboneye ulaştığımız için size teşekkür ediyorum. Devamını düzenli bir şekilde inşallah atacağım. Daha güzel videolara size meşgul edeceğim. Heh, konuşamadım. Daha güzel videolarla sizi meşgul edeceğim. O şekilde bu kadar çalışabildim. İnşallah siz de iyi bir şekilde çalışmışsınızdır. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.